Şunu eğer bir lokantada yiyecek olsan şu şekilde tabağa koyup getirseler on beş liradan aşağı demezler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Halil Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Ustam geçenlerde geldik.
Evet.
Çok güzel. Bize ütü tost, atom tost, sucuk ekmek, her şeyi layıkıyla yapıyorsun. Şimdi bunu bir de izleyicilerimize göstersek nasıl olur?
Süper olur.
Ustam bana şimdi atom.
Atom tost.
Hı hı.
Tamam abi.
Ne yapıyorsun içine, ne katıyorsun? Başlayalım. Bu esnada sohbet edelim.
Olur tabii ki de. İlk önce e, sucuğu soğanla beraber pişiriyoruz abi.
Hı hı. Bu arada sucuk senin kendi üretimin.
Evet, kendimiz yapıyoruz abi.
Hı hı. Senin asıl mesleğin kasap.
Kasap. Evet.
Yani işin menbaında sen varsın.
Evet.
İçine ne kattığını biliyorsun.
Aynen abi.
Bu ee, dana.
yüzde yirmi beş koyun içeriyor abi. yüzde on da iç yağ kullanıyorum abi.
Hı hı.
Kalanı da zaten dana eti.
Çok güzel.
Evet.
Peki kaç yıldır yapıyorsun bu mesleği?
üç ay, üç ay oluyor abi.
Daha önce kasap.
Daha önce kasaplık yapıyordum, evet.
En önemlisi bu. Yani bizim içimizin sinesine yediği şu sucuk önemli. Yiyorsun, mideni ekşitiyor, mideni yakıyor.
Sucuğumuz çok güzel abi. Baharatı da fazla değil.
Hı hı.
Rahatsız etmiyor yani kesinlikle. Yiyenler çok memnun. Şöyle.
Sucuğumuz fazla yağlı değil mi?
Yok, fazla yağlı değil.
O yüzden margarini o yüzden katıyoruz.
Evet. Tosta margarin kullanılmazsa olmaz abi.
Kesinlikle. Peki bu işe başlamayı nasıl düşündün? Hani kasaptan buraya geçiş biraz.
Ya şöyle aslında bu arabayı benim arkadaşım almıştı daha önceden, sucuk ekmek tantuni yapıyordu.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ben de işten ayrıldım, işi bıraktım yani, bir iflas geçirmiştim, dükkanı kapattım, devrettim.
Hı hı.
Sonra o da dedi ki abi dedi ben bu işi bırakacağım dedi. Ben de tamam dedim, ver bana dedim, ben başlayayım dedim. Böyle bir heves ettim. Zaten yemek yapmayı da seviyorum. Bu tarz şeyleri yapmayı seviyorum ben.
Şu yemeği yapmayı sevenler yapsın zaten. Bu aşkla yapılacak bir iş.
Aynen abi. Doğrudur abi.
Domates de katıyoruz.
Evet.
Bu havuç ne?
O turşu.
Turşu.
Evet, havuç turşusu.
Ha.
İlk önce soğanla beraber pişmesi gerekiyor.
Hı hı. Üzerine ekstra bir baharat falan atacak mıyız?
Pul biber, tuz, evet.
Pul biber. Tuz.
Yani isteğe göre değişiyor yani. Mesela acısız isteyenlere atmıyorum tabii ki.
Hı hı.
Peki burada yiyip içen kitle genellikle hangi kesim?
Genellikle öğrenci ağırlıklı oluyor abi. Yani tabii ki de oluyor yani, memurlar da geliyor. Doktor da geliyor.
Hı hı.
S- Avukat mesela bir müşterim var. Adam mutlaka her gün gelir yeri. Adam tok olsa da geliyor yiyor yani.
Ya demek ki insanların damağına yapışan bir lezzet bırakmışsın.
Aynen öyle abi, çok şükür. Yiyenler biliyor yani abi.
Hı hı.
Yemeyenler de yavaş yavaş zaten ayıkıyor, geliyor, görüyorlar yani.
Şu koku var ya, insanı cezbediyor. Keşke şu kameradan koku gidebilse. Dumanını görüyorsunuz ama koku kendini hissettiriyor. Mesleğini elinden alayım mı?
Sen kar sen karıştır abi, ben de kaşarı dilimleyeyim.
<laughs>
Abicim bu arada ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Abicim eee, seyreden bilmez, yiyen bilir.
Bak. Onda kesinlikle haklısın. Buraya gelip bunu tatmadıktan sonra.
Aynen öyle. Seyreden bilmez abim.
Kendisi dayımın oğlu oluyor zaten. Daha dün yanıma geldi.
Hı hı.
Yedi. Abi diyor sen ne yapıyormuşsun ya burada böyle.
Gitmiyorum.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben belediyeciyim.
Belediyecisin.
Evet. Dün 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 e, havalanın orada oturuyorum.
Nerede oturuyorsun?
Dün, dün evet, Dumlupınar'da.
Havaalanından buraya geliyorsun. Bunu yemek için mi geliyorsun?
Aynen öyle. Dün geldim.
Hem ziyaret hem ticaret.
Dün geldim, daha gitmedim. Buradayım dünden belli.
Oy.
Yani onun için söylüyorum net olarak. Seyreden bilmez abim. Yiyen bilir.
Kesinlikle. Şuna baksana. Usta sen tosta level atlatmışsın. Ekmeğimiz nasıl? Sütlü ekmek.
Ekmeğimiz sütlü ekmek abi.
Bildiğimizden büyük. Normalde şu kadar falan oluyor. Bu biraz daha büyük.
Evet. Ee, büyük oluyor, doyurucu oluyor. Hamburger ekmeğinin hamurundan yapılıyor.
Hı hı.
Hatta Umi'den alıyoruz. Koca Vezir'de.
Oy. Güzel.
Ekmeğimiz çok kaliteli yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Kesinlikle doyurur bir insanı bu.
Süper.
Peki Halil Ustam, bu işin zorluğu ne sence?
Abi bu işin hiçbir zorluğu yok.
Bak.
Ben o, o açıdan bakıyorum yani. Yemek işi severek severek yapılması gereken bir iş yani.
O dediğin şey var ya, yüzde yüz doğru. Eğer bir insan bir işi severek yapıyorsa kesinlikle ama kesinlikle bıkmadan, usanmadan yapabilir.
Ya yemek yem evet yemek işi yapan bir insan yemeği yaparken müşteriye değil de kendisinin yiyeceğini düşünerekten hazırlaması gerekiyor bu yemeği yani.
Yani aşkla yapar, şevkle yapar. Hı hı.
Ne olursa olsun.
Ne kattın içine, bir şey daha kattın?
Kaşar.
Kaşar kattın.
Evet.
Şimdi sucuk, kaşar, domates.
Domates, soğan ilk önce beraber pişiyor abi.
Hı hı.
Soğan ve sucuk şey domates soğan demişim. Soğan ve sucuk iyicene pişiyor ilk önce abi.
Hı hı.
Soğan ve sucuk piştikten sonra domatesi ilave edeceğiz şimdi abi.
Oy.
Ya şunu ekmeği bandırıp yiyebiliriz. Fazlasına gerek yok.
Yiyebilirsin abi. Dükkan senin abi.
<laughs>
Şerefin var. Atom tostu zaten çok merak eden oluyor yani.
Evet.
Yiyen de bir daha geliyor zaten.
Ya özellikle işte ne var diye içinde sordum. Yani bir ütü tostun dışında kaşarın olması o ayrı bir cezbediyor insanı. Hepsi sağlık. Şu kendi yaptığın, bu Beyza'nın diyorsun.
Beyza'nın yumurtasını kullanıyoruz.
Hele burada süt ürünü var.
Evet.
E daha ne isteriz? Oo. Şunu eğer bir lokantada yiyecek olsan şu şekilde tabağa koyup getirseler on beş liradan aşağı demezler.
Kesinlikle öyle abi. Ama bunu e, hemen karıştırmıyorum.
Oy. Niye?
Çünkü turşunun pişmemesi gerekiyor abi. Yani turşu pişirilecek bir şey değil. İyicene piştikten sonra karıştıracağım. Zaten direkt içine atacağım.
Ha, bu şekilde biraz bekleyeceğiz.
Evet. Evet. Yani turşuyu ben sadece karıştırmak için şu anda üzerine attım. Turşuyu pişirmek için değil yani. Piştikten sonra hemen karıştırıp içine koyacağım.
Tamam. Oy. Ustam beni öldürüyorsun. Hadi. <laughs> Ya şuna bakmak var ya, eziyet. Bu özel bir tost oldu ya.
Özel bir spesiyel.
Sen kendini hazırlarken genellikle ne hazırlıyorsun?
Ya oto, atom yiyorum ya da kaşarlı ütü tost yiyorum.
Yani illaki o kaşar, o sucuk bir araya gelecek.
Tabii.
Ekmeği de çıtır yapıyoruz.
Hı hı. O, o mutlaka olması gerekiyor.
Tabii.
Yakmadan böyle.
Ya çıtır olunca hem e, tabii biraz soğuması gerekiyor.
Hı hı.
İnsan yerken daha zevkle yiyor. Bir de çıtır ekmek kilo yapmıyor. O da var.
Bir de bak, beni buraya getiren sebeplerden bir tanesi de senin turşun.
Öyle mi?
Hı hı. Ev yapımı artık tam damak tadıma uygun bir turşu.
Baş tacısınız.
Annemin yaptığı gibi. Bakın arkadaşlar. Teyzemizin kendi elleriyle yapmış olduğu turşu.
Evet.
Fabrikasyon değil. Sırf bunun için geliyorum.
Baş tacısınız abi.
Şu bir tarafa, bu ayrı bir şey.
Genelde zaten turşu için geliyorlar.
<laughs>
Turşu için çok gelen oluyor yani.
Ya bir de şöyle bir özelliği var. Yemeğin yanında turşu o yemeği daha da fazla yedirtiyor.
Tabii ki de.
Bir taneyle doyacakken iki kez iştah açıyor çünkü.
Tabii ki. Bir de bizim turşu acılı. Yiyenler yani durmadan yiyor. Daha çok yiyor. Yemeği daha çok yiyorlar.
Ustam ellerine sağlık, ne diyeyim. Şunu yiyen, hele şunu yiyen sana dua edecek. Ya şuna baksana. Şimdi şu büyüklükte bir tost bir insanı çok rahat doyurur.
Tabii ki de.
E yanına güzel bir turşumuz var. Hele güler yüz olduktan sonra seni kimse durduramaz.
Aynen öyle abi. İşimizin gereği bu abi. Esnaflık bunu gerektiriyor yani.
Esnafın başta satacağı şey güler yüzüdür.
Aynen öyle abi. Bıçakla.
Açıyorum.
Olur.
Hazır. Geldi. Bunu bize şimdi dilimle. Ben dilim dilim yemek istiyorum.
Tabii ki de.
Ama isteyene bunu bu şekilde sarıyoruz değil mi?
İsteyene sarıyoruz.
Halil Ustam, ellerine sağlık. Sabırsızlanıyorum şunun tadına bakmak için. Ama önce bunun fiyat bilgisini bir alalım.
At atom tost on lira.
İnsanlar bunu kaça yiyecek? Hı hı.
Tabii yani seyreden kokusunu
Sa
Başka neler var? Onların fiyatları nedir? Gerçi burada görüyoruz ama
evet aynen. Sade tost altı lira. Karışık tost sekiz lira. Yengen tost sekiz lira. Ütü tost sekiz lira. Kaşarlı ütü tost dokuz lira. Yani bir tek atom tostumuz on lira ama at
on liraya içine kattığımız malzemelere göre gayet güzel bir fiyat.
süper. Çok iyi. Çok iyi.
Kesinlikle denenmesi gereken lezzetlerden birisi. Peki insanlar buraya nasıl ulaşacak? Sen neredesin?
Turgut Özal'ın ilk ışıkları, e, zaten ilk ışıkları hemen Google Cafe oluyor.
Hı hı.
Hemen Google Cafe'ye varmadan sağda aradayım. Beyza'nın arasındayım.
Her gün insan tavuk döner yiyemez.
Tabii ki.
Her gün hamburger yiyemez.
Tabii.
Şu da bizim ülkemizin lezzetlerinden birisi.
Aynen öyle abi. Ya bir de bu tavuk değil abi yani dana sucuğu yani.
Hı hı.
Dana eti yemiş oluyorsun yani. Tavuk falan değil yani.
Kırmızı.
Tavuk döneri zaten on liraya veriyorlar.
Değil.
E şunu yiyen adam gerçekten iki tane tavuk döner yemiş gibi oluyor. Yani yiyenlerin hepsi söylüyor. Çünkü içi full abi, dolu dolu yani, malzemesi full.
Ustam tekrardan ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Haydi hoşça kalın.